Biz Allah'ın önümüze koyduğu fırsatları değerlendirdik mi? Doğduğumuz günden beri Allah önümüze fırsat koyuyor bizim. Her gün, her saat cennetimiz ve dünyamız için, yani hem ahiretimiz hem dünyamız için bir yığın fırsat koyuyor Allah önümüze. O kadar ki bunların çoğunun bir fırsat olarak önümüze konduğunu bile düşünmüyoruz artık. Takvimde Ramazan yazdığı için Ramazan geldi diyoruz. Ramazan'ın bir fırsat olduğunu düşünmeye bile fırsatımız kalmamış. O hale geliyoruz. Dolayısıyla kardeşlerim, on sekiz yaşındaki genç kardeşlerim başta olmak üzere onların muhasebesi çok kolay. Şöyle bir dört senenin hesabını yaptılar mı Allah'ın izniyle her şey yerine gelecek. yirmi sekiz yaşındaki kardeşlerim de hani gene on dört on beş senenin hesabı kolay. kırk sekiz, elli sekiz, altmış sekiz hangi yaştaysak her birimizin geçmişte yaptığım günahlar ve kırdığım çanaklar diye bir muhasebe yapacağız, yapıyoruz. İnşallah da mesela Ramazan geliyor, Kadir Gecesi geliyor, tövbe ediyoruz inşallah. O hacca gidiyoruz, umreye gidiyoruz, tövbe ediyoruz. Fakat kıyamet günü ağır nedametimize sebep olacak büyük hatalarımızdan birisi de Allah'ın rahmeti ile önümüze koyduğu fırsatların kıymetini bilememek. Hem dünya açısından hem ahiret açısından. Hani dünya açısından neyi kastediyoruz? Huzurumuz, bereketimiz, bu dünyada göreceğimiz nimetlerin artması bakımından fırsatlar var. Ahiretimizi kazanmak bakımından fırsatlar var. Bu fırsatları değerlendirebiliyor muyuz? Muhasebe bunu yapacağız. Fırsatları ne kadar değerlendiriyoruz? Allah'ın nimetlerini ne kadar kıymet biliyoruzdan bir örnek verelim. Mesela Ramazan ayı muhteşem bir fırsattır. Bunun ne kadar kıymetini biliyoruz? Bir örnek üzerinden bunu değerlendireyim. Bir sahabi radıyallahu anh şehit olup vefat etti. Ondan tam bir yıl sonra da başka bir sahabi yatağında vefat etti. Şimdi şehit ne demek biliyoruz. Yani büyük bir makamın sahibi. Bu iki sahabiyi, biri şehit olarak öbürü de bir sene sonra vefat eden iki sahabiyi başka bir sahabi rüyasında görmüş. Rüyaya bu. Bakmış ki O bir sene sonra vefat eden sahabi, şehit olan sahabiden daha yüksek bir yerde duruyor cennette. Hayret etmiş. Gelip ertesi gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ya Resulallah, şaşacağım bir şey gördüm rüyamda demiş. Ne gördün buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani filanca şehit olduydu ya, ondan bir sene sonra ölen başka bir kardeşimizi ondan daha iyi yerde duruyor cennetteki gibi gördüm rüyamda. Bu hayret ettim, şaşırdım. Buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, nesine şaşırdın ki? Şehit olandan sonra bir sene yaşadı diyorsun. O bir senede bir Ramazan yok mu? O Ramazan ne demek sen biliyor musun buyuruyor. Demek ki her Ramazan şehitleri bir kere katlayacağımız kadar büyük bir fırsat dönemiymiş. Ramazan geldi, Ramazan'dan sonra ben bir değişiklik yapamadım. Yani Ramazan'dan önce ondum, Ramazan'dan sonra gene on olduysam fırsat gitti demektir. Mesela bunun bir benzeri Zilhicce'nin ilk on günüdür. Sevap kazanmak bakımından. Bir alimi ziyaret etmek, bir alimle on dakika oturmak bir fırsattır. Onun bir duası, onun bir irşadı, onun bir örnek olması, senin çocuğuna dua etmesi bir fırsattır. Ama sen alimi gördün, filan hoca senin aleyhinde şöyle demişti, sen ne cevap veriyorsun dedin, dedikoduyla adamı da çürüttün, kendini de çürüttün. Sen nereliydin, sizin orada domatesten reçel yaparlar mıydı diye sordun. O da sana he, rahmetli nenem reçel yapardı dedi. Alimle olan fırsatın evet günahla geçmedi belki ama sen çeşmenin dibine kovanla gittin, kovana su doldurmadan geri geldin gibi oldu. Fırsat teptin, fırsat kaçırdın. Mekke, Medine hac merkezidir, umre merkezidir, ziyaret merkezidir ama benim için öyle değil. Benim için yıkanıp yağlanıp geri gelmek dönemidir. Tertemiz olmak dönemidir. Hac yaptım, sevabını kazandım. Eski tas, eski hamam geri geldim. Mekke'yi kaçırdım, Medine'yi kaçırdım. Anam, babam duaları ile cennete gireceğim sevap makinalarımdır benim. Onlar ölünce o makine bitti. Ben fırsat kaçırdım demektir. Her cuma günü muhteşem bir Allah'ın rızasını kazanma fırsatıdır. Sen cumada dizi film seyrettin. Cuma'da arkadaşlarla dedikodu yaptın. Cuma'da gezi yaptın. Cuma namazını, cuma gününün dehşetini kaçırdın. Arafat gecesi, yani Ramazan bayramından önceki gece, Kurban bayramından önceki gece, biz ikisine de Arafat diyoruz. Mübarek geceler bunlar. Bunları kaçırdın. Ala külli hal, biz işlediğimiz filan günahtan dolayı tövbe istiğfar etmeyi düşündüğümüz gibi önümüze büyük bir sermaye olarak konmuş nimetleri de kaybettiysek değerlendirememek bir türlü kayıptır.
Bunu kaybettik demektir. Mesela kardeşlerim, çok basit ve çok kolay anlaşılır bir örnek. Kur'an okur, namaz kılar, harama bakmamış, harama tutmamış, iffetli bir kadınla evlendin, sen hala cennetlik değilsin. Ne yapayım ben sana? Bu dünyadan hiçbir nasibin yokmuş demek ki senin. E sonra annesi aramızı açtı. Bırak onu sen. Sen Mekke'yi buldun. Mekke'de sonra birisi bira şişesi getirmiş bana diyorsun. Ama sen Mekke'deydin. Neden? Neye dayanarak bunu söylüyorum? E Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saliha bir kadınla, tarif ne demek olduğunu gösterdim sana. Saliha bir kadınla evlenen dininin yarısını kurtarmıştır. Yarısında da çalışsın cennete girsin buyuruyor. E demek ki evlendin, e bir sene sonra bozuldu. Doğum yapınca bozuldu. Ahlakı bozuldu. E o bir sene de cennete girseydin sen. Zaten kıymetini bilmediğin için, şükrünü yapamadığın için sen de o da. Şükür, kıymet bilmediğiniz için Allah o nimeti geri aldı zaten. Başka bir örnek, Allah'ın kitabının sevabı harf harf yazılıyor mu? Evet. Bir harfe on sevap yazıyor Allah. Bir harften on günah siliyor okuduğun zaman. Sen hafız değilsin. Dolayısıyla bu şansın yok denebilir mi? Asla denemez. Fatiha suresinin hafızısın. Ayetel Kürsi'nin hafızısın. Belki Amener Resulü'yü biliyorsun. Bakara suresinin son ayetleri hafızsın. Bir hafız bir cüz okuyarak ne kadar sevap kazanıyor? İşte kaç harfse. E sen de Ayetel Kürsi'yi yirmi defa okursun. Fatiha'yı da on beş defa okursun. Bir cüz yapar bu. Al sana bir cüz. Demek ki Allah sana hafızlık vermedi diye üzüldü. Numarası yapıyorsun sen. Ablacığım sen o numarayı yapıyorsun. Melekler o numarayı çok gördüler senden önce. Boşuna tekrar etme o numaraları. Sen gerçekten hafızlığın kampanyası, şöhreti ne mi takıldın? Yoksa hafızın Kur'an'dan elde edeceği sevaba mı hayransın? Eğer ikincisi ise elindeki ezber bildiğin Kur'an'la hafızın yakaladığını yakalarsın. Yıllardır neredeydim? E bilmem neredeydin. Yıllardır veya günlerdir neredeysin bilmiyorum. Yani elimizdeki sermayenin kıymetini bilmeyip büyük altın madenlerinde hayal kurmaya benziyor bu. E Ayet-el Kürsi'yi bilen bir insan Allahu Teala'nın indirdiği en büyük ayeti biliyor. Fatiha'dan büyük bir sure yok Kur'an-ı Kerim'de. Biliyorsun, okuyorsun. Merdivenden inerken yirmi basamak ineceksin. iki kere Ayet-el Kürsi okursun. on kere Fatiha-i Şerife'yi okuyup bakkala gidebilirsin. Kur'an'dan elde edilen sevabı elde edersin. Fırsat, fırsat. Bunun adı fırsat.